Herkese iyi hafta sonları sevgili izleyiciler. Evet, her hafta sonu olduğu gibi sizlerin hafta içerisinde videolarımızın altına yapmış olduğunuz yorumlardan seçiyoruz. Ee, bazıları da yorum oluyor. Onları da aktarabiliyoruz, e, izleyicilerimizin yorumlarını değerlendirmek için. O soruları ben aktaracağım. Değerli ekonomist Murat Sururi Özbülbül de sizler için yanıtlayacak. Merhaba Murat Bey, iyi hafta sonları.
İyi hafta sonları sevgili Özgür.
Evet, e, izleyicilerimiz hafta içi sağ olsunlar videolarımızın altına çeşitli ve güzel yorumlar yapıyorlar. Kimileri kendi durumlarından bahsediyor, kimisi o günkü e, konuştuğumuz konuyla alakalı e, yorumlarını belirtiyor. Bunların arasından seçtik. Bakalım kimler varmış. Volkan Bey ile başlayalım. Volkan Aydoğdu. Şöyle güzel bir e, soru sormuş. Teknik analiz kitaplarını kitaplığın üst arka tozlu raflarına kaldırma zamanı geldi sanırım. Ekonomi haberlere göre şekil alacak gibi. Sizce Arap Birliği bin dokuz yüz yetmişteki yetmiş üçteki gibi dünyaya petrol ambargosu uygular mı? Bu yetmişlerdeki etkiyi yapar mı demiş.
Ee, biliyorsun ben temel analizciyim. Ee, teknik analiz insan davranışlarını e, istatistiki bir takım yorumlarla e, değerlendirir ve hisse senetlerinin veya işte herhangi bir emtianın fiyatını tahmin ettiğini söyler. Doğrudur, insan davranışları tahmin edilebilir. Kitle davranışları daha doğrusu tahmin edilebilir. Tek bir insan davranışını tahmin etmen mümkün değildir ama kitlenin davranışını tahmin edebilirsin. Ee, ama mesela savaş çıkacağını ancak teknik analizciler bilir. Teknik analizciler bunu bilirse bunun sonucuna ne olacağını da bilir. Ee, onun için e, bence ben bütün yatırımcı dostlarımıza teknik analizi ve temel analizi bir arada değerlendirmelerini e, tavsiye ederim. Teknik analiz kıymetli midir? Kıymetlidir. Ben de kullanıyor muyum? Kullanıyorum ama e, dediğim gibi ben temel analizciyim. Öncelikle e, dünyayı izleyeceksiniz. Dünyada ne olup bittiğini izleyeceksiniz. Oradaki trendi anlamaya çalışacaksınız. Olayları tahmin etmeye çalışacaksınız. Ve ona göre olayların sonucunu okuyacaksınız. Temel analizi de bu ışıkta değerlendireceksiniz. Biz de zaten bu yayınlarımızda teknik analizi kullanan arkadaşlarımıza bir temel analiz sunmaya çalışıyoruz. O yüzden ikisini bir arada kullanmak daha emniyetlidir.
Evet.
İşte yani Ukrayna Savaşı ve sonucunu tahmin etmediğim müddetçe teknik analiz bir şey göstermez.
Peki e, olası bir ambargodan bahsetmiş. bin dokuz yüz yetmişteki gibi dünya petrol ambargosu uygular mı? E, bu yetmişlerdeki etkiyi yapar mı?
Ee, yapar mı? Şimdi bir kere savaş yayılacak mı? Yani savaş e, böyle şu anda bakın aslında bir savaştan bahsetmek yanlış. Şu anda olan şey İsrail bir terör örgütüyle mücadele ediyor. Yani bir operasyon şu andaki. Bir savaş değil. Yani iki devlet birbiriyle savaşmıyor. Ama bu bir savaşa dönüşürse, işin içerisine işte ne bileyim Lübnan, İran, Suriye, Mısır vesaire karışırsa o zaman savaşı konuşmak gerekir. Şu anda bir savaştan bahsetmiyoruz. Bir terör operasyonundan bahsediyoruz. Ee, ve bu yayılırsa ki İsrail buna cevap olarak İran'ı vurursa, Rusya İran'ın arkasında durursa tabii bu yetmişlerdeki krizden de beter bir krize neden olur.
Evet, bir pe-, olası petrol krizine sebep olur diyorsunuz. Bu da Volkan Bey'e yanıtımız olsun o zaman. Sinan Bey'e geçelim. Sinan Tanımaz. Ee, bir sonraki yayında Murat Bey'e sorabilir misiniz demiş. Ee, yakın tarihte bir devalüasyon bekliyor mu ve ne kadar olası? Teşekkürler demiş. Biz teşekkür ederiz değerli sorusu yorumu için.
Ee, Ya şimdi devalüasyon aslında sabit kur rejimlerinde olur. Biz şu anda sabit kur rejiminde değiliz. Dalgalı kur rejimindeyiz. Yani Merkez Bankası bir kur belirleyip de o kuru savunmuyor. Ee, ama bu da sözde. Yani şu anda örtülü bir sabit kur rejimindeyiz.
Evet.
Ee, buna devalüasyon denir mi? Denebilir. Ee, netice itibariyle e, dış ticaret açığı hala büyüyor. Demek ki kurlar yerli yerinde değil. Kurlar yerli yerinde olmazsa bir kur hareketi, devalüasyon olmasa bile bir kur hareketi bekleyebiliriz. Çünkü devalüasyon olabilmesi için Merkez Bankası'nın çıkıp işte ben e, Türk e, doları işte yirmi yedi liradan otuz yedi liraya çıkardım diye bir açıklama yapması lazım. E, bunu yapmak yerine o hani bir tane tombul parmak var ya, durmadan tuşa basıyor. Onun parmağını çekerler. Seçimlerden sonra olduğu gibi işte birkaç gün içerisinde döviz hareketlenir. E, veya işte arka kapı yöntemlerine e, bırakırlar. Ama çıkıp da işte dolar şu olacak diye bir karar açıklamazlar yani. Tam devalüasyon diyemeyiz ama kurlar yukarı doğru hareketlenebilir.
Evet, yani iki kritik durumdayız çünkü hem yıl sonu yaklaşıyor, dış borçlar var ödenmesi gereken dolar yüzünden. Diğer taraftan da kazanılması gereken bir seçim var. Bütün planları bu ikisinin arasında e, yapmak zorunda kalacaklar. Bakalım döviz e, hem yeni yılı nasıl bitirecek hem de bir sonraki yıla nasıl başlayacak, onu da zaten yaklaştıkça yorumlayacağız. Geçen sene yorumladıklarımızda e, alay edenler olmuştu. Sizin o dolar şu kadar olacak, şu kadar da olur, bu kadar da olur dediği sırada dolar yedi liralardaydı o sırada. Yılı nasıl kapattığımız aşikar. Evet, bir sonraki izleyicimize geçelim. Adnan Çakar. Ee, hani A B D'nin olası bir resesyon ihtimali vardı. O zannedersem kalktı ama yine de sorusu bu yönde. Resesyonda platin ne olur? Tahmininiz nedir diyerekten bir soru yöneltmiş.
Şimdi resesyon ekonomilerin e, durgunluğa gitmesidir. Ekonomiler durgunluğa gittiği anda e, her türlü mal ve hizmete talep düşer, fiyatı da düşer. E, ama ben bir resesyon tahmin etmiyorum. Amerika bu kıldan ince, kılıçtan keskin yoldan başarıyla geçti. Avrupa'da başarıyla geçiyor gibi görünüyor. Bu pandeminin yarattığı yıkım üzerine bir de e, Rusya-Ukrayna savaşı bindiği halde kontrol altında. Ama şimdi başka bir savaş e, riski var ortada. E, bütün bunları bir arada değerlendirmek lazım. Yani çok öngörülebilir bir şey değil ama eğer ekstra bir şey olmazsa şu anda bir resesyon riski görmüyorum.
Peki.
E, resesyon olmazsa tabii e, ekonomi canlanırsa her şeyin fiyatı olması gerektiği yere doğru hareketlenir. E, ben e, bir resesyon olmayacağını öngörüyorum.
Evet, diyelim. Bu da o zaman Adnan Bey'e yanıtımız olsun. Son sorumuzdu. Ee, izleyicilerimize teşekkür ediyoruz. Hafta içi hem yorum yapan, e, hem değerli görüşlerini belirten, hem sorularını soran, bizlere abone olan bütün izleyicilerimize teşekkürlerimi sunuyorum. Pazartesi günü tekrar burada olacağız. Görüşmek dileğiyle diyorum. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.